Neler yazıyor?
Mert, fotoğraf atmanı istiyorlarmış. Lütfen fotoğraf at.
Evet ya, ben bu ara çok üşeniyorum, evet ya.
Ya o arşivindeki bize gösterdiğin güzel fotoğrafları lütfen.
Evet, bir de hepsini yine arşivledim.
Yavaş yavaş.
Yani gereksiz bir şekilde. Bayağı bildiğin 20 tane falan yine arşivledim. Çok sıkılıyorum.
Niye?
Abi bilmiyorum, ben böyle bir an bak ne oluyor biliyor musun? Bir gün bakıyorum böyle güldüğüm fotoğrafa. Aa ne kadar okey kalabilir. İnsanlar böyle kendimi göstermişim. Yani öyle bir ihtiyaç duymuşum herhalde. Ama ertesi gün bir bakıyorum. Ve bak şeyden değil mesela beğeni sayısı ondan bundan değil yorum hiç oraya bakmıyorum. Ve bir an böyle baktığımda şey oluyorum. Ben bunu niye paylaştım? Diğer gün böyle oluyorum. Abi ben bunu neden paylaştım? Bunu silmem lazım <laughs> falan diyorum. Niye gülüyorum ben falan diyorum böyle.
Yani sen silsen de onlar biliyorsun silinmiyor.
Evet silinmiyor ama ben yine de aynen hani ben rahatsız oluyorum.
Psikolojik olarak.
Onu böyle kendi profilimde görmekten bir an rahatsız oluyorum. O yüzden öyle sürekli çıkartıyorum falan filan. Saçma.
Çözümün yok buna dair.
Var. Instagram'ı kapatmak. <laughs> Instagram'ı yok etmek.
Evet arkadaşlar, Mert sosyal medyadan nefret ediyormuş. Bunu öğrenmiş olduk.
Hayır abi nefret değil de bir garip geliyor bana sosyal medya.
Niye, samimi mi gelmiyor?
Tabii o zaten zaman zaman öyle. Yani sadece çok büyük bir özgürlük sosyal medya. Onun için hoşuma gidiyor. Onun dışında hani zaman zaman hoşuma gidiyor ama öyle bayıldığım bir şey değil.